Evelim sen sen, sen. Ayli, yani çarpacaktık ya o balık gibi. Birazdan fırtına çıkarsa balıklar bizi çarpacak. Ölsek de kurtulsak sıçtı bunun dünyasından, Ne yazıyorsun sen ya? Ya intihar mektubu işte. Aa, sık sık yazar mısın? Ya estikçe işte ara sıra. Bazı. Oku bakayım. Ya yok saçma bir şey abi boş ver. oku oku. Oku oku. Oku oku. Oku oku bakayım. Bu bir Ferhat'ın daha intihar mektubu. devamını <laughs> <laughs> oku, devamını oku. <laughs> ben Ferhat Can'ın ölümünden kimse sorumlu değildir. Hayri. Bu bir çaresizlik anı zannetmeyin. Hayatta ya kendimi en cesur hissettiğim an olacak belki. Hep şarkılara, türkülere sevdalandım. Umarım arkamda bıraktığım kasetin günün birinde basılır. Cansız sesim tozlu raflarda yerini alır. Umut müzikteki can dostlarımdan tek dileğim bu. Ruhum inanın sizinle olacak. Elveda doğan güneş. Başkaları için doğmaya hep devam et. Elveda katlar dünya. Elveda, elveda... Bu <laughs> yarın bütün gazetelerde birinci sayfada değilse şerefsizim. Mektubu okuyanlar göt olacak. <laughs> <laughs> Mektup değil, şiir be, şiir. Kaset peynir ekmek gibi satmazsa kestireceğim. Şerefsizim, hayriye olacak. <laughs> Çaldığı arabayı Ferhat Can Boğaz Köprüsü'nde <laughs> durdurun. Çek kaseti, Umut müzikten çıkan <laughs> Ferhatcan, geride bıraktığı şiirsel mektubu elinde. Çekim çok yavaş aşağı doğru düşer. Sonra sen bu arada Türk'üne başlıyorsun tamam mı koçum? Tamam. Yani, yani... Araya rüzgar efektleri falan atarız. İnciden gözyaşları ama suratında gerçek ama acı bir gülümseme tipi. Evet. evet. Yettik ulan, yettik <laughs> <yırttin> ulan! <laughs> Peki ulan ben beni, ben, beni oynayacak? Ah. Beni sen oynarsın ulan. Evet, en vallahi. yakın arkadaşı Ersan abi. Ağlarsın da ağlarsın da He? bol bol ağlarsın. <laughs> Üç ay sonra çıkacaksın <laughs> ortaya. Ferhat Can otladı. Hayaletin kaseti. Abi kaset satışları tavana vurmazsa. <laughs> satışları... Sonra aleme Rusya ya. <laughs> Sen mektubun sonuna imza attın mı? <laughs> Nasıl yani? Oğlum mektubu okuyan ölenin sen olduğunu nereden bilecek? Ben şey yaptım başında belirttim. Ha, tamam. Şurada bakalım abi. Ya ver burada, burada, ver burada, ver, burada, ver, ver. İşte abi yazmış. <gülüyor> i̇mza da <laughs> atmış bak. Üstelik Umut müzik de demiş ha. Aferin abi iyi düşündün. Bravo oğlum. Yanlış araba. Ulan mektubun ne işi var bu arabada? Bu arabada olmayacak Osman'ın arabası değil mi bu? Ne beklersin zaten? Taş yok mu lan taş? <laughs>